Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere televizyon duvara nasıl monte edilir onu göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler bir tane su terazisi, bir tane şarjlı şinyal, ucuna 7'lik uç, bir tane de metre arkadaşlar. Bunlarla televizyonu duvara monte edebilirsiniz. Öncelikle bunun içinde, yani şu takozlarından göstereyim. Bunlarda 4 tane delik var. 4 adetten 16 tane delik yapıyor arkadaşlar. Yani 16 tane dübel, 16 tane de civatası lazım. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken televizyonun ölçüsü. Evet arkadaşlar, şimdi televizyonumuzun ölçüsüne bakıyoruz. Şöyle tuttuğumuz zaman buradan baktık mı 73 geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle alta inelim. Buradan ölçtüğümüz zaman bakın 36,5 merkezi geliyor. Yani 73'ün yarısı 36,5 yapıyor. 36,5 da tam bu merkezi yapıyor. Şu şekilde ortadan aldığımız zaman, yani tam merkezlediğimiz zaman da 7,5 yapıyor. Yani bununla bunun arası 7,5. Bununla da bunun arası 7,5. Buradan buraya 7,5. Buradan da buraya 7,5. Şöyle göstereyim. Tam ortalı gireceği için bakın 7,5. Şimdi bunu duvarda nasıl buluruz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu televizyonun ölçülerini duvara ben hazırladım. Bunları nasıl bulduğumu göstereceğim size. Öncelikle prizin tam orta yerinden merkezini aldım. Yani bakın bu şekilde tuttuğum zaman tam prizin orta yeri 36,5 yapıyor arkadaşlar. 36,5 buraya kalemle işaretliyorsunuz. Sonra su terazisiyle bu şekilde, yani şöyle göstereyim size. Buradan tam burası merkezine gelecek şekilde teraziye alıyorsunuz. Buradan bir tane çizgiyi çekiyorsunuz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz yer televizyonun merkezi. Yani tam ortası arkadaşlar. 73'ün tam ortası. Şimdi diğer yerlere geldiğimiz zaman teraziyi bırakalım. Mesela buradan tuttum. Buradan burası 7,5 geliyordu bakın. Şöyle tam 7,5'a denk geliyor. Mesela burası 7,5. İlk deliğin arası 7,5. Bununla bunun arası 7,5. Yani hepsinin arasının toplamı 7,5. Buradan ölçtüğümüz zaman da bakın. Yani buradan ölçtüm 7,5. Şöyle yaptığım zaman tam 7,5'a merkezleniyor. Yani araları 7,5 olduğu zaman bakın şurada 4 tane delik, burada 4 tane delik, 2, 2, 2, 2. Yani toplamda 16 tane delik var arkadaşlar burada. Bunu da böyle arasından çizerek de yerlerini bulabilirsiniz.
Şimdi bunlar da takozları, yani televizyon bunların üzerine binecek. Bakın tam şöyle tuttuğum zaman şu ikisini böyle koyduğum zaman, böyle koydum mu alta da iki tane denk gelecek. Buralardan vidaları attığınız zaman bunlar bu şekilde televizyonu yukarıda tutacak. Yani şöyle göstereyim size de. Bu şekilde aralarındaki mesafe. Yani bu delikten bu deliğin merkezi 7,5 yapıyor. Bu delikle de bu deliğin merkezi, bakın tam şuraya işaretledim, 7,5 yapıyor. Bunların da oynaması arkadaşlar aşağıya bakması gerekiyor. Bunlar yeni neslin. Bundan bir öncekilerde demirdi mesela. Demirleri de aynı bu şekilde koyuyorduk. Teraziye alıyorduk. Yani bunları da bu şekilde teraziye alabilirsiniz. Şöyle teraziye koyduğunuz zaman deliklerin yerlerini işaretleyeceksiniz. Sonra bu şinyalin ucuna duvar delmek için 7'lik uç var. Buradan deliyorsunuz buraları. Şurada dübellerimiz. Dübelleri içine attığınız zaman üstünden de vidalarsınız arkadaşlar. Sonra bunlar burada sabit olarak durur. Televizyonda alırsınız, buraya yerleştirirsiniz. Arkada zaten boşluk yeri yeterince var. Buradan da vidayı sıktığınız zaman televizyon burada asılı şekilde durur arkadaşlar. Şimdi bu aşamaları tamamlayacağım ben hepsini. Sonra da videonun sonuna televizyonu asılmış bir şekilde sizlere göstereceğim. Televizyonun arkasından tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın televizyonun arkasında da size göstereyim. Bakın böyle tam merkezlediğimiz zaman, şimdi diyeceksiniz ki merkezini nasıl buldunuz? Bakın burada 36,5 tam sıfır oluyor, yani bunların tam sıfırı. Böyle yaptığımız zaman delikleri tam merkezliyor burası. Yani bu da demek oluyor ki duvardaki çizgiyi bunları tam sıfır yapıştıracağız. Sonra çıkan yerleri de, yani bu delikleri kalemle işaretliyorsunuz. Buradan deliyorsunuz bunları. Yani duvarda bu şekilde duracak işte. Böyle duracak. 36,5 tam burası. Yani merkezli. Bunları böyle yan yana koyduğunuz zaman buranın merkezi direkt duvarda çıkıyor. Zaten burayı da çizmiştik böyle. Tam vidaların yerlerine denk geliyor. Araları 7,5 7,5 dedik. Duvarda da bu şekilde hesaplıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu takozları attık. Şöyle terazimizi koyduğumuz zaman Bakın tam terazide duruyor. Yani bunu da nasıl alırsınız? Öncelikle bu takozu tutuyorsunuz. Teraziyi koyuyorsunuz böyle üstüne. Tam terazideyken deliklere vidaları atıyorsunuz. Sonra buna da aynısını yapıyorsunuz. Üstüne koyarak. Şurada altına da bu şekilde teraziyi alıyorsunuz. Buradan böyle takozu bastırıyorsunuz. Vidaları böyle atıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde atacaksınız. Sonrasında da televizyonu alıp buraya koyabilirsiniz. Yani televizyon burada tam merkez ve ölçülerine göre sabit duracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları kauçuklarını buraya geçirdik. 4 tane cıvatalarla sabitledik. Pullarla da destekledik çıkmaması için. Yerimiz de burada. Şimdi arkadaşlar buradan geniş olan yerden geçecek. Arkada tırnaklara takılıp televizyonumuz duracak. Yani burada tırnakları var. Geçiyor. Burada da sabit kalıyor. Arkasından da sıkabilirsiniz. Yalnız buna dikkat edin. Bunlar biraz oynar olması daha avantajlı olur. Yani sonuna kadar dışarıda sıkarsanız buraya oturturken zorlanabilirsiniz. O yüzden biraz şöyle oynar olsun ki arkasından sıkabilirsiniz. Şimdi bunu da gösterelim. Aynı bu şekilde televizyonu alıyoruz. Üstten olacak şekilde, yani bu altlara değiriyoruz. Sonrasında da üstten geçirdik mi televizyon aşağıya düşüyor. Çıkartırken de televizyonu böyle yukarı kaldırdığınız zaman şuradaki geniş yerlerden televizyon dışarı çıkabilir. Evet arkadaşlar, televizyonumuz bu şekilde oturdu. Tam terazili biçimde arkadaşlar. Orta şekilde bakın, Vestel yazan yeri prizlerin tam merkezinde, yani 36,5'tan aldığımız için şu anda bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Çıkartmak isterseniz de televizyonu böyle kaldırıp kendinize çektiğiniz zaman televizyon çıkmıştır. Yani montaj işi bu şekilde yapılır arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar.